Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Son günlerde futbol medyasında dönen bir video var ki, Galatasaray taraftarlarının yüreğini ağzına getiriyor, rakiplerin ise merakını körüklüyor. Görüntülerde, topun adeta bir sihirbaz gibi ayağında döndüğü, paslarıyla oyunu ilmek ilmek işlediği ve duruşuyla sahadaki ağırlığını hissettiren bir yıldız var. Bu yıldız, Real Madrid'in Avusturyalı devi, David Alaba. Ve şok edici haber şu, Galatasaray, bu dev transfer için kollarını sıvamış durumda. Sarı kırmızılı kulislerden sızan bilgilere göre, Cimbom'un kurmayları, futbol dünyasını sarsacak bir hamleyle Alaba'yı kadrolarına katmak için gizli operasyonlara başlamış durumda. Galatasaray, 2025 sezonunda hem Süper Lig'de zirve mücadelesini sürdürmek, hem de Avrupa sahnesinde adından söz ettirmek adına kadrosunu güçlendirme arayışında. Bu bağlamda, savunmanın bel kemiği olabilecek, liderlik vasıflarıyla öne çıkan bir ismin peşine düşülmesi oldukça doğal. Ancak Alaba gibi bir kalibre, sadece bir transferden öte, bir stratejik hamle olarak okunmalı. Alaba, 24 Haziran 1992 doğumlu, yani futbol kariyerinin olgunluk döneminde, 32 yaşında. Bu yaş, bir stoper için hem tecrübe hem de fiziksel dayanıklılık açısından ideal bir dengeyi temsil ediyor. Transfermarkt verilerine göre piyasa değeri şu an 10 milyon euro seviyelerinde seyrediyor. Bu rakam, Real Madrid gibi bir dünya devinin oyuncusu için yüksek görünse de, Alaba'nın sahaya yansıttığı kalite, çok yönlülüğü ve liderlik vasfı göz önüne alındığında, her kuruşuna değer bir yatırım olacağı aşikar. Galatasaray'ın bu transfer için kesenin ağzını açmaya hazırlandığı konuşuluyor. Avusturyalı yıldızın asıl mevkisi stoper. Ancak Alaba'yı sadece bir stoper olarak tanımlamak, onun yeteneklerine haksızlık olur. Sol bekten orta sahanın ortasına, hatta zaman zaman kanatlara kadar birçok farklı pozisyonda başarıyla görev yapabilmesi, onu teknik direktörlerin rüyası haline getiriyor. Oyun kurma yeteneği, isabetli pasları ve serbest vuruşlardaki ustalığıyla da rakipler için gerçek bir tehdit unsuru. Bu çok yönlülük, Galatasaray'ın oyun sistemine büyük bir esneklik katacaktır. Real Madrid ile 2026 yılına kadar sözleşmesi bulunan Alaba'nın transferi kolay olmayacak. Zira Los Blancos, Alaba gibi bir oyuncuyu kolay kolay bırakmak istemeyecektir. Ancak futbol dünyasında her şeyin bir pazarlık meselesi olduğu bilinen bir gerçek. Galatasaray'ın bu dev transferde ne kadar kararlı olduğu, masaya ne kadar iddialı bir teklifle oturacağı, transferin kaderini belirleyecek.
Galatasaray'ın bu sezonki performansı da bu transfer dedikodularını daha da anlamlı kılıyor. 2025 yılına girerken Süper Lig'de şampiyonluk yarışının içinde olan ve Avrupa'da da yoluna devam eden Sarı Kırmızılılar, kadrolarına böyle bir yıldızı katarak şampiyonluk ipini göğüsleme ve Avrupa'da daha da ileriye gitme hedeflerini pekiştirmek istiyorlar. Takımın mevcut durumu, Alaba'nın gelmesi halinde daha da güçlenecek bir yapıya işaret ediyor. Bu transferin gerçekleşmesi halinde, Galatasaray sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir şampiyonluk mentalitesi ve uluslararası deneyim katmış olacak. Alaba, Bayern Münih ve Real Madrid gibi Avrupa'nın en üst düzey kulüplerinde sayısız kupa kaldırmış, Şampiyonlar Ligi zaferleri yaşamış bir isim. Böylesine bir tecrübe, özellikle kritik anlarda takımın en büyük kozu olacaktır. Transferin mali boyutları da merak konusu. Alaba'nın yüksek bir maaş beklentisi olduğu biliniyor. Galatasaray'ın bu konuda nasıl bir finansal planlama yaptığı, oyuncunun taleplerini karşılayıp karşılayamayacağı da transferin seyrini etkileyecek önemli faktörlerden biri. Ancak sarı-kırmızılı yönetim, bu tür büyük transferlerde risk almaktan çekinmediğini geçmişte de göstermişti. Taraftarlar, bu haberle adeta mest olmuş durumda. Sosyal medyada Alaba'nın Galatasaray formasıyla montajlanmış fotoğrafları, yüzlerce yorum ve beğeni alıyor. "Gel, aslanım gel," sloganları atılıyor. Alaba tezahüratları şimdiden kulaklarda çınlıyor. Bu transferin gerçekleşmesi halinde, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'taki atmosferin bambaşka bir seviyeye çıkacağı kesin. Galatasaray'ın 2025 yılında yaptığı transferlere baktığımızda, Victor Osimhen, Marc-Andre ter Stegen gibi isimlerin de gündeme geldiğini görüyoruz. Bu da kulübün transfer politikasında bir vites yükselttiğinin ve şampiyonluk için kesenin ağzını açtığının bir göstergesi. Alaba'nın da bu listenin en tepesindeki isimlerden biri olması şaşırtıcı değil. Alaba'nın transferi, sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de büyük bir etki yaratabilir. Böylesine kalibreli bir ismin Süper Lig'e gelmesi, ligin marka değerini artıracak, diğer kulüpleri de benzer hamleler yapmaya teşvik edecektir. Türk futbolu, uluslararası arenada daha fazla dikkat çekmeye başlayabilir. Bu transfer söylentileri, aynı zamanda Real Madrid cephesinde de yankı buluyor. Ancelotti'nin Alaba'yı kadrosunda tutmak isteyeceği aşikar. Ancak futbolun acımasız gerçekleri, bazen ayrılıkları da beraberinde getiriyor. Galatasaray'ın ikna edici bir teklif sunması halinde, Real Madrid'in de bu transfere sıcak bakabileceği konuşuluyor.
Önümüzdeki günler, bu transfer dedikodusunun gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceğini gösterecek. Galatasaraylı yöneticilerin Alaba'nın menajeriyle yaptığı görüşmelerin detayları, sunulan teklifin boyutu ve oyuncunun Türkiye'ye bakış açısı, bu bomba transferin patlayıp patlamayacağını netleştirecek. Futbol kamuoyu, nefesini tutmuş, bu büyük gelişmeyi bekliyor. Galatasaray taraftarı ise şimdiden hayaller kurmaya başladı. David Alaba, Galatasaray'a gelirse, Türk futbolunun dengeleri değişebilir, Sarı Kırmızılılar yeni bir başarı hikayesi yazabilir. Bekleyip göreceğiz, futbol topu yuvarlaktır ve her an her şey olabilir. Transfermarkt verilerine göre, Alaba'nın kariyeri başarılarla dolu. Bayern Münih ile sayısız Bundesliga şampiyonluğu, DFB-Pokal ve iki Şampiyonlar Ligi zaferi yaşadı. Real Madrid'e transfer olduktan sonra da bu başarılarına La Liga ve bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu daha ekledi. Bu denli büyük bir kupa koleksiyonuna sahip olması, onun sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda kazanma alışkanlığı olan bir lider olduğunu gösteriyor. Galatasaray için bu, sadece kadroya bir ekleme değil, aynı zamanda soyunma odasına da bir şampiyonluk ruhu getirmek anlamına geliyor. Alaba'nın saha içindeki liderlik vasıfları da göz ardı edilemez. Sakinliği, tecrübesi ve kritik anlarda doğru kararlar verebilme yeteneği, genç ve dinamik bir Galatasaray savunması için paha biçilmez olacaktır. Özellikle Avrupa Kupası maçlarında, baskı altında tecrübesini konuşturarak takım arkadaşlarına güven verebilir ve oyunun gidişatını değiştirecek müdahalelerde bulunabilir. Bu, Cimbom'un Avrupa'da daha büyük hedeflere ulaşması adına kritik bir faktör. Real Madrid'in savunma hattındaki mevcut durumu da bu transfer dedikodusunu güçlendiriyor. Real Madrid'in savunma hattındaki mevcut durumu da bu transfer dedikodusunu güçlendiriyor. Kulübün gençleştirme politikası ve stoper rotasyonundaki değişiklikler, Alaba'nın ayrılığına kapı aralayabilir. Real Madrid'in de yeni transferler için kaynak yaratma ihtiyacı olduğu düşünülürse, Alaba gibi değerli bir ismin satışına sıcak bakmaları olası bir senaryo. Ancak Real Madrid, Alaba'nın yerini doldurmadan onu göndermeyecektir. Bu da transferin zamanlamasını ve şartlarını etkileyecektir. Galatasaray'ın mali yapısı da bu dev transferde önemli bir rol oynayacak. Son dönemde sponsorluk anlaşmaları ve Avrupa gelirleriyle güçlenen Sarı Kırmızılı kulübün, Alaba gibi bir yıldızın maaş yükünü kaldırabilecek durumda olduğu belirtiliyor. Ancak finansal fair play kuralları ve kulübün genel borç durumu da göz önünde bulundurularak, transferde dengeli bir yaklaşım sergilenmesi gerekecek. Yönetimin bu konuda titizlikle çalıştığı biliniyor.
David Alaba'nın transferi, sadece sahada değil, kulübün marka değeri açısından da büyük bir katkı sağlayacaktır. Dünyaca ünlü bir yıldızın Süper Lig'e gelmesi, Galatasaray'ın uluslararası arenadaki görünürlüğünü artıracak, kulübün global taraftar kitlesini genişletecek ve yeni sponsorluk fırsatları yaratacaktır. Bu, uzun vadede kulübün finansal sürdürülebilirliği için de önemli bir adım. Galatasaray'ın bu transferdeki anahtar argümanlarından biri de Alaba'ya sunulacak proje olacak. Sadece maddi koşullar değil, aynı zamanda Galatasaray'ın şampiyonluk hedefleri, Avrupa'daki iddiaları ve kulübün genel vizyonu da Alaba'yı ikna etmede önemli rol oynayacak. Galatasaray'ın sıcak taraftar atmosferi ve İstanbul'un sunduğu yaşam kalitesi de oyuncunun tercihinde etkili olabilir. Bu transferin gerçekleşmesi durumunda, Galatasaray'ın savunma hattı bambaşka bir seviyeye ulaşacak. Alaba'nın yanına mevcut stoperler de eklendiğinde, teknik direktör Okan Buruk'un elinde oldukça geniş ve kaliteli bir rotasyon oluşacak. Bu da hem lig hem de Avrupa kupalarında farklı rakiplere karşı farklı taktikler uygulama esnekliği sağlayacak. Alaba'nın sol ayaklı olması da Galatasaray için stratejik bir avantaj sağlayacaktır. Modern futbolda savunma hattında solak stoper bulmak oldukça zordur ve Alaba bu nadir yeteneklerden biridir. Topu sol ayağıyla iyi kullanabilmesi, uzun paslardaki isabet oranı ve oyun kurma yeteneği, takımın geriden oyun kurma becerisini artıracak ve hücum geçişlerini hızlandıracaktır. Transfer görüşmelerinin şu anda hangi aşamada olduğu netlik kazanmasa da, Galatasaray yönetiminin bu konuda oldukça ısrarcı olduğu ve Alaba'yı ikna etmek için tüm kozlarını oynadığı biliniyor. Futbol direktörü ve transfer komitesinin, oyuncunun menajeriyle yakın temas halinde olduğu ve Real Madrid ile de ilk temasların kurulduğu gelen bilgiler arasında. Real Madrid'in Alaba için ne kadar bonservis bedeli talep edeceği de transferin kilit noktalarından biri. Galatasaray'ın pazarlık gücü, sunulan teklifin boyutu ve Real Madrid'in satışa ne kadar sıcak baktığı, bu bedelin belirlenmesinde etkili olacak. Ancak Galatasaray'ın, Alaba gibi bir yıldız için yüksek bir bonservis ödemeye hazır olduğu kulislerde konuşuluyor. Bu transfer, Türk futbolunda son yılların en büyük olaylarından biri olmaya aday. Eğer Alaba Galatasaray forması giyerse, bu sadece sarı-kırmızılı taraftarların değil, tüm futbolseverlerin ilgisini çekecek, Süper Lig'in prestijini yükseltecek ve uluslararası arenada Türkiye'nin adını daha sık duyuracaktır. Peki, Galatasaray bu transferi gerçekten gerçekleştirebilecek mi? Önümüzdeki günler futbol dünyası için heyecan dolu geçeceğe benziyor.
Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Alaba'nın Galatasaray'a transferi gerçekleşirse, bu sadece bir futbolcunun takıma katılması değil, aynı zamanda sarı-kırmızılı kulübün geleceğe dair iddialı vizyonunun da bir göstergesi olacak. 2025 yılına girerken Galatasaray'ın gösterdiği bu cesur hamle, Süper Lig'deki şampiyonluk yarışına bambaşka bir boyut kazandıracak ve Avrupa'da da Cimbom'un adını daha yüksek sesle duyuracak. Bu transferin olası etkileri sadece sahada değil, kulübün finansal ve marka değeri açısından da büyük olacaktır. Alaba gibi küresel bir yıldızın Türkiye'ye gelmesi, Süper Lig'in cazibesini artıracak, yeni sponsorluk kapıları aralayacak ve Galatasaray'ın uluslararası alandaki görünürlüğünü pekiştirecektir. Taraftarların coşkusu ise bu transferle birlikte zirveye ulaşacak, Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'taki atmosfer adeta bir karnaval yerine dönecektir. Şu an için tüm bu konuşulanlar birer dedikodu aşamasında olsa da, futbol dünyasında imkansız diye bir şey yoktur. Galatasaray yönetiminin bu transferdeki kararlılığı, Alaba'nın Türkiye ve Galatasaray projesine olan ilgisiyle Real Madrid'in bonservis talebi, bu bomba transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini belirleyecek temel faktörler olacak. Önümüzdeki günler, futbol severler için büyük bir merak ve heyecanla geçecek. David Alaba gerçekten Galatasaray forması giyecek mi? Yoksa bu sadece büyük bir transfer dedikodusu olarak mı kalacak? Türk futbolu, nefesini tutmuş bu büyük gelişmeyi bekliyor. Gelişmeler oldukça, futbol dünyası bu transfer sagasını yakından takip etmeye devam edecek. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.